Bu dersimizde arkadaşlar aralarında asal olan iki sayının her biri ile bölünen bir sayı bu sayıların çarpımı ile bölünür kuralını işleyeceğiz. Bu dersimizden sonraki dersimizde ise atıyorum bölümünden kalan şu ise gibi soruları çözeceğiz. Örneğin sayımız altı ile bölünüyor ise bizim sayımız altının asal çarpanları iki ve üç ile de bölünebilmeli. Tanımda ne demişti? Tanımda tersten gitmişti bakın. iki ve üç ile bölünebiliyor ise aralarında asal iki sayı ile bölünebiliyor ise bunların çarpımı olan altı ile de bölünebilir diyordu. Tanımda onu diyordu. Buradan daha iyi anlaşılsın diye aynı sırada verdim ben size bakın. Bir sayı on iki ile bölünüyorsa arkadaşlar on ikinin asal çarpanları nedir? üç ve dört. Burada en çok kullandıklarımızı verdim size. Hocam iki ile altıyı alırsam olur mu mesela? iki ile altıyı alırsam olmaz. Çünkü bunlar aralarında asal değil. Buraya dikkat edin. on beş sayısı için ne olacak? üç ve beş. on sekiz sayısı için bakın iki ve dokuz. Çok önemlidir, unutulur, karıştırılır. yirmi için arkadaşlar dört ve beş. yirmide arkadaşlar genelde bunu yapmaya çalışanlar oluyor. iki ve on kuralını uygulatmaya çalışıyor. Hayır, iki ile on aralarında asal değildir. yirmi dörtte üç ve sekiz. otuz yine çok karşılaşacağımız kalıplardan biri. üç ve on ile bölünebilmeli. Şimdi arkadaşlar burada beş ve altı ile gitmeye çalışıyor. Buraya dikkat edin. beş ve altı tamam, güzel. Aralarında asal. Ee, bunu yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz ama üç ve ona göre daha zahmetli. Anlatabildim mi? altı için çünkü bir daha iki ve üçü düşünmeniz gerekecek. Gelelim kırk beşe. kırk beşte nedir? beş ve dokuzdur diyoruz. Bunlar en çok kullanılanlardan bazıları. Bir de otuz altı var, o da çok fazla kullanılır. otuz altıda da dört ve dokuzu kullanacağız arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Soru çözümlerine geçiyoruz. Bir sonraki dersimizde de şunu anlatacağız. İşte otuz altı ile bölümden kalan şu ise gibi sorular olacak. Bu dersimizde kalan kullanmayacağız. dört basamaklı A A A A sayısı <laughs> altıya tam olarak bölünebildiğine göre A sayısının alabileceği en küçük değer nedir? Şimdi altı ile bölünebilme kuralı neydi? altıya bölünen bir sayı hem ikiye hem de üçe bölünmeliydi. Peki iki ile bölünebilme kuralı neydi? Son basamaktı. En az dediğine göre sıfır, hepsini sıfır yazamıyorum. Acaba diyorum iki, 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 iki yazsam ne olur? A değerine iki yazacağım. A'nın yerine ne düşünmeliyim? iki ile bölünebilme kuralından dolayı sıfır, iki, dört, altı ve sekiz düşünebilirim. Hepsini iki yazdığım zaman rakamlar toplamı bakın ne yaptı? sekiz. sekiz üç ile bölünebiliyor mu? Bölünemiyor. Onun için almıyoruz. Peki dört yazarsak ne olur? dört, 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 dört. Rakamlar toplamı ne yaptı bakın? on altı yaptı. on altı peki üç ile tam bölünebiliyor mu? Bölünemiyor. Bu da gitti. Sonra ne yapalım? altı, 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 altı alalım. Rakamlar toplamı ne yaptı bakın? yirmi dört. yirmi dört üç ile bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. Demek ki A sayısının alabileceği en küçük değer altıdır diyoruz.
üç basamaklı x iki y sayısı altı ile tam olarak bölünebilmektedir. Aynı sayı beş ile bölündüğünde kalan bir olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Eğer sayımız altı ile tam bölünebiliyor ise bizim sayımız hem iki ile hem de üç ile ne olmak zorunda? Bölünebilmek zorunda. Şimdi sayımız beş ile bölündüğünde kalan birmiş. O zaman ben şöyle düşünebilirim. Burası x iki birdir ya da x iki yedidir. Ne, pardon altıdır, özür diliyorum. beş ile bölündüğünde kalan bir ise hemen birler basamağına bakıyoruz beş ile bölünebilme kuralı için. bir veya altı olacak. Şimdi benim sayım iki ve üç ile bölünebilmek zorunda olduğu için ben biri alamıyorum. Otomatik eledim. Neden? Çünkü iki ile bölünmüyor. Tamam, x iki altı sayısı iki ile bölünüyor. Bu şartı sağladım şimdi. Diğer şart ne? üç ile bölünebilmesi. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamı üçün katı olacaktı. Rakamları topluyorum. altı artı iki artı x ne olmalı? Eşit olmalı üçün katına. altı iki daha sekiz. X yerine ne yazabilirim? bir yazabilirim. Sonra üçer üçer arttırıyorum. dört yazabilirim ve de yedi yazabilirim. X yerine ne diyor? Alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bunları topluyorum bakın. Alabileceği değerler toplamı on ikidir diyorum. İki basamaklı olan ve on iki ile tam bölünebilen en büyük sayı ile en küçük sayı arasındaki fark kaçtır? Arkadaşlar böyle iki basamak olayına giriyorsa hiç bölünebilme kurallarını işletmeyin. Yani on iki için, on iki gibi bir değer için. Çünkü on iki ile bölünebilme kuralı nedir? üç ve dört ile bölünebilme kuralı. Peki dört ile bölünebilme kuralı neydi? Zaten son iki basamağı ilgilendiriyordu. Bizim sayımız zaten iki basamaklı. Bunun için ekstra işlem yapmaya gerek yok. Değil mi? dördü zaten düşünmek zorundayız. Onun için ne diyoruz? on ikinin katlarını alıyoruz. on ikinin bir katı bakın on iki. Demek ki en küçük iki basamaklı sayı bu. on iki ile kaçı çarpıyorum bakın, hatalı bir şey çarpayım. yediyi çarptım seksen dört. Hatalı değil yani daha küçük bir değeri çarpmış oldum. Bakalım daha büyük olabiliyor mu acaba? on iki çarpı sekiz ne oldu? doksan altı. on iki çarpı dokuz yaparsam yüz sekiz. Demek ki alabileceği en büyük sayı değeri de doksan altıdır. Bu ikisi arasındaki farkı istemiş benden. doksan altı eksi on ikiden sonucu seksen dört olarak elde ediyorum. beş basamaklı iki bir A üç B sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır? Şimdi on iki ile bölünebilmesi için sayının ne olması lazım? üç ve dört ile bölünebilmesi lazım. Doğru mu? Önce hangi kuralı işletiyoruz arkadaşlar? dört ile bölünebilme kuralını. Neden? Çünkü son basamağı ilgilendiriyor. Hemen geliyoruz. iki, bir, A, üç ve B. Diyorum ki B sayısı ne olabilir diye düşünüyorum bakın. B sayısı, şöyle kalemimi değiştireyim.
dört ile bölünebilme kuralı son iki basamağı ilgilendirdiği için otuz iki. iki olabilir. Bakın otuz iki dördün katı. Ne olabilir başka? otuz altı olabilir bir de. O da dördün katı. Başka bir şey olabilir mi? Olamaz. Şimdi dört ile bölünebilme kuralını gerçekleştirdik. Şimdi neye bakacağız? üç ile bölünebilme kuralına. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamının üçün katı olması. Şimdi burayı iki olarak aldığımız zaman, hatta daha iyi görün diye ben diğer sayıları da yazayım buraya. Şöyle altına yazayım isterseniz. üç, iki, bir. Yine üç, bir, iki. Rakamlar toplamı ne olması lazım? üçün katı olması lazım. iki, üç daha beş, bir daha altı, iki daha sekiz. A ne olabilir burada bakın? A'nın değeri bir olabilir. Doğru mu? dört olabilir, artık üçer üçer arttırıyoruz. bir de yedi olabilir. Buraya geldik. Rakamlar toplamı üçün katı olması lazım. altı, dokuz, on iki, sıfır olabilir bakın. Burada A yerine sıfır gelebilir. üç gelebilir, altı gelebilir, dokuz gelebilir. A artı B'nin en büyük değeri kaçtır diyor. A artı B en büyük değerini burada alır bakın. altı ile dokuzun toplamı değil mi? altı artı dokuz ne yapar şöyle? En büyük değeri altı artı dokuz eşittir on beş diyoruz. Alabileceği değerler deseydi ne diyebilirdik bakın. Burada iki bir daha, iki bir daha üç olurdu A artı B toplamı. Sonra iki dört daha altı olurdu. iki yedi daha dokuz olurdu. altı sıfır daha altı olurdu bakın. altı üç daha dokuz olurdu. altı altı daha on iki olurdu. altı dokuz daha on beş olurdu. Bunları da düşünelim. Nasıl yapıldığını görmüş olalım. beş basamaklı beş A üç B iki sayısı on ikiye tam olarak bölünebildiğine göre A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi hemen sayımı yazıyorum. beş A üç B ve iki. Biraz büyük yazdım arkadaşlar. Altına yazarak gideceğim çünkü. Sayım on iki ile bölünüyor ise on ikinin asal çarpanları olan üç ve dört ile de bölünebilmek zorunda mı? Zorunda. Şimdi önce hangisi, hangi kuralı işletiyoruz? Son basamağı ilgilendiren kuralı, yani dört ile bölünebilme kuralını. B sayısı ne olabilir? Son iki basamak dört ile bölünebilme kuralına giriyor değil mi? B iki ne olabilir? on iki. on iki dördün katıdır. Sonra ne olabilir? otuz iki olabilir. elli iki olabilir. Bakın dört ile bölünebilir. yetmiş iki olabilir ve doksan iki olabilir. Gelelim şimdi üç ile bölünebilme kuralına. iki olduğu zaman bakın burası. iki olduğu zaman üç, altı, beş de burası on bir. Pardon, burası bir olduğu zaman toplamları ne yaptı? on bir. A hangi değerleri alabilir? bir alabilir. on iki olur bakın. Sonra üçer üçer arttırıyorum. dört olabilir. Bir de yedi olabilir. Gelelim üç olduğunda ne olabilir ona bakalım. üç, iki daha beş. üç daha sekiz, beş daha on üç. on üçte neyi toplarsam üçün katı yapar? iki değil mi? on üç, iki daha on beş yapar. Sonra üçer üçer arttırıyorum. iki, beş ve sekiz.
beş olursa ne olur bakın. beş, iki daha yedi, üç daha on, beş daha on beş. on beş zaten üçün katı olduğuna göre burası ne olabilir? sıfır olabilir, üç olabilir, altı olabilir ve dokuz olabilir. Yani B sayısı beş olduğunda A sayısı sıfır, üç, altı veya dokuz olabilir. yedi olduğunda ne olur? Bakalım. Burası yedi, iki daha dokuz, üç daha on iki değil mi? beş daha on dört. on dört ise bakın diyorum ki bir daha olsaydı on beş olacaktı. üçün katı olacaktı. Sonra üçer üçer arttırıyorum. on dört, dört, on sekiz bakın. Üçer üçer arttırdım. Gelelim sonraki sayıya. dokuz olursa dokuz, iki daha on bir yaptı. üç daha on dört, beş daha on dokuz. on dokuza kaç eklersem üçün katı olur? iki eklersem üçün katı olur. iki sonra üçer üçer arttırıyorum bakın. iki, beş ve sekiz diyorum. Şimdi A artı B hangi değerleri aldı ona bakalım. Alabileceği kaç farklı değer vardır? Burada A artı B, burada bir, burada bir aldığı zaman ne oldu? iki olabilir. A artı B değerlerine bakıyorum bakın, dikkat edin. iki olabilir. Burada dört, burada bir olduğu zaman ne oldu bakın? beş olur A artı B. Burada yedi, burada bir olduğu zaman ne olur? sekiz olur. Alabileceği kaç farklı değer vardır diyor bakın. Farklı değer istiyor bizden. Burası iki, burası üç olduğu zaman ne yaptı? beş olur. Burası beş, burası üç olduğu zaman ne yaptı? sekiz oldu. Burası sekiz, burası üç olduğu zaman ne oldu? on bir oldu. Bakın tek tek toplamaya devam ediyorum. sıfır ile beş topladım. beş. Dikkat ederseniz bundan sonra hep üçer üçer artacaktır. Bunu da görün yani. üç arttı bakın. üç, beş daha sekiz. Bundan sonra burası on bir, on dört. Artık biraz daha pratikleşiyoruz. İlkini topladıktan sonra bir, yedi daha sekiz. Sonra üçer üçer arttırıyoruz. sekiz, on bir ve on dört. üç tane sayı olduğu için üç defa gitti. iki, dokuz daha ne yaptı bakın? on bir oldu. Sonra on dört, sonra ne diyoruz? on yedi. Üçer üçer arttırdık. Şimdi bakalım kaç tane farklı değer alabilmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Başka var mı benim gözümden kaçan? on yedi var, bir de altı. Ne diyoruz? altı tane farklı değer alabilir diyoruz. Ne? A artı B toplamı. Rakamları farklı yedi basamaklı bir, üç, dört, sıfır, sekiz A B sayısı on beş sayısı ile tam bölünebildiğine göre B sayısı kaç farklı değer alabilir? Rakamları farklı demiş herhalde. Çok fazla alamayacak çünkü. bir, üç, dört, sıfır, sekiz, A, B. Eğer bizim sayımız on beş ile tam olarak bölünebiliyor ise bizim sayımız ne olmalı? Hem üç hem de beş ile bölünebilmeli. Önce hangi kuralı işletiyoruz? Son basamağı ilgilendiren kuralı, yani beş ile bölünebilme kuralını. beş ile bölünebiliyorsa son rakam ne olabilir? Ya sıfır olabilir ya da beş olabilir. Rakamları farklı dediği için bakın burada sıfır olduğundan sıfırı alamıyorum. Gitti. beş olabilir.
Bunu yazdık. Çok güzel. Bir de sayımızın üç ile bölünebilmesi için ne olması lazım? Rakamları toplamının üçün katı olması lazım. Rakamlarını topluyorum bakın. bir, üç daha dört, dört daha sekiz, sıfır, sekiz oldu bakın. sekiz daha on altı, beş daha yirmi bir. yirmi bir artı, buradaki sayıyı alıyoruz şimdi. A sayısı ne olması lazım? üçün katı olması lazım. Peki üçün katı olacaksa A normalde hangi değerleri alabilir burada? sıfır, üç, altı ve dokuz değerlerini alabilir. Burada sıfır, üç, altı, dokuz değerlerini alabilecekse bakın sıfır alamıyor rakamları farklılığından dolayı. Şurada var. üçü alamıyor. Burada var bakın. altıyı alabilir. dokuzu da alabilir. A iki tane farklı değer alabilir. Peki bize neyi sormuş? B sayısı kaç farklı değer alabilir? B sayısını zaten en başta bulmuştuk. Bir tane farklı değer alabilir diyoruz. dört basamaklı beş A iki B sayısı on beş ile kalansız olarak bölünebildiğine göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır? Benim sayım on beş ile tam bölünebiliyorsa ne olacaktır? Hem beş hem de üç ile tam olarak bölünmek zorundadır. Geldim buraya sayımı yazdım. beş A iki B. Benim sayım önce hangi kurala tabi tutulmalı? beşe. Neden? Çünkü son basamağı ilgilendiren kural bu. Hemen diyorum ki beş ile bölünebilmesi için benim sayımın ne olması lazım? Birler basamağının ya sıfır ya da beş olması lazım. Peki sıfır olduğunda bakalım A ne olur? beş ile bölünebilme kuralı gitti. sıfır veya beş olabilir dedik. Peki üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamının üç ve üçün katı olması. Bakın sıfır olduğu zaman B, burada iki var. sıfır, iki daha iki, beş daha yedi. A yerine ben kaç yazarsam üçün katı olur? iki yazarsam üçün katı olur. Doğru mu? iki yazdığınız zaman bakın ne olacak? beş, iki daha yedi, iki daha dokuz, sıfır daha dokuz. dokuz üçün katı mıdır? Katıdır. Sonra bunu üçer üçer arttırabilirsiniz. iki yazdınız, üç arttırdığınız zaman ne oldu bu? beş de yazabilirsiniz buraya. sekiz de yazabilirsiniz. Yani B sıfır olduğu zaman A yerine iki de yazabilirsiniz. beş de yazabilirsiniz. sekiz de yazabilirsiniz. Acaba beş olduğu zaman ne yazabilirim? Ona bakıyorum şimdi. beş, iki daha yedi, beş daha on iki. on iki üçün katı mıdır? Katıdır. O zaman diyorum ki ben buraya sıfır yazarsam bakın beş, iki daha yedi, sıfır daha yedi, beş daha on iki. üçün katı oldu. Bölünebiliyor yani. O zaman sıfır yazabilirim. Sonra üçer üçer arttırın bakın. sıfır da yazabilirsiniz. üç de, altı da, dokuz da. B yerine beş yazdığınızda A yerine sıfır da yazabilirsiniz. üç de yazabilirsiniz. altı da yazabilirsiniz. dokuz da yazabilirsiniz.
Benden ne istemiş? A artı B toplamının en büyük değeri demiş. En büyük değeri nerede geçerli? B beş olacak, A da dokuz olacak. Bu iki durumda en büyük değeri almış olur. dokuz artı beş o da eşittir on dört diyoruz. A artı B toplamının alabileceği en büyük değer on dörttür. Rakamları birbirinden farklı altı A bir B sayısı on beş ile bölünebilen dört basamaklı bir tek tam sayıdır. Bir sayı on beş ile bölünebiliyorsa o sayı neydi? Hem üç hem de beş ile bölünebilmeliydi. Sayımız neydi? altı A bir B. Öncelikle hangi kuralı uyguluyoruz arkadaşlar? beş ile bölünebilmeyi mi? üç ile bölünebilmeyi mi? Son basamağı ilgilendirdiği için beş ile bölünebilmeyi ilgilendiriyoruz. beş ile bölünebilme neydi? Son rakam sıfır veya beş olabilirdi. Bana dört basamaklı bir tek sayı dediği için sıfırı alamıyorum. Demek ki B sayısı ne olmalıymış? beş olmalıymış diyorum. Evet, sayımı bir daha düzgünce yazarsam şuraya. altı A bir beştir benim sayım. Peki şimdi gelelim ikinci kurala. İkinci kural ne? üç ile de bölünebilmesi lazım benim sayımın. üç ile bölünebilmesi için rakamlar toplamının ne olması lazım? üç ve üçün katı olması lazım. beş, bir daha altı, altı daha on iki. A'ya sıfır verdiğim zaman toplamları on iki, üçün katı mıdır? Katıdır. Sonra ne yapıyorum? Bir değeri bulduktan sonra üç ile bölünebilme kuralında ne yapıyordum? üçer üçer arttırıyordum. üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir. Şimdi bu şekilde işaretlersek, yani dört tane farklı değerdir diye işaretlersek hata yapmış oluruz. Neden? Çünkü bize bakın ne dedi? Rakamları birbirinden farklı dedi. Burada altı var değil mi? Burada altı olduğu için yazamam. sıfır yazabilirim, üç yazabilirim, dokuz yazabilirim. Ne diyorum cevap olarak? üç farklı değer alabilir diyorum. Şimdi arkadaşlar ne diyor sorumuzda? A, B, C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Burası çok önemli bizim için. on sekiz ile tam olarak bölünebilen üç basamaklı en büyük A B C sayısının rakamları toplamı nedir? Şimdi A, B ve C sayısını kocaman kocaman yazayım. on sekiz ile bölünebiliyorsa benim sayım hangi sayılarla bölünebilmeli? iki ve dokuz ile bölünebilmeli. Öncelikle hangi kuralı işletmemiz lazım? iki ile bölünebilme kuralını işletmemiz lazım. O zaman şunu diyorum. C sayısı ne olabilir? sıfır olabilir, iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir ve de sekiz olabilir. Bunlardan biri olabilir. Şimdi gelelim diğer kurala. dokuz ile tam bölünebilmesi lazım. Bana ne dedi? Bölünebilen üç basamaklı en büyük sayı dedi. En büyük sayı dediği için dokuzdan başlamam lazım. Doğru mu? Hatta B'ye de sekizi yazmam lazım. Sağlayan değer olursa bitecek olay. sekiz yazarsam buraya.
dokuz, sekiz daha ne yaptı? on yedi. dokuz ile bölünebilmesi için ne olması lazımdı? Rakamlar toplamının rakamlar toplamının dokuzun katı olması lazım. Peki ben burada sıfırla toplarsam ne yapıyor? on yedi yapıyor. Katı mı? Değil. dokuz, sekiz daha on yedi, iki daha. Bakın on dokuz yapıyor, yirmi bir yapıyor, yirmi üç yapıyor, yirmi beş yapıyor. Bunların hiçbiri dokuzun katı değil. O zaman diyorum ki B değeri sekiz olamaz. Sonra bir küçüğünü veriyorum. Neden böyle gidiyorum? Çünkü ben bu sayının en büyük olmasını istiyorum. Ben buraya yedi yazarsam dokuz, yedi daha on altı, sıfır daha on altı, üç ile bölünmüyor. dokuz, yedi daha on altı, iki daha on sekiz. Pardon, üç ile dedim biraz önce. dokuz ile bölünmüyordu. on sekiz dokuz ile bölünebiliyor. Tamam, buldum sayıyı. Acaba diyorum daha da arttırabilir miyim diye düşünüyorum. dört ve altı değerlerini de denediğimde olmadığını görmüş olacaksınız arkadaşlar. Veya sekizi bunu da denerseniz bakın. sekizi denediğiniz zaman ne yapar? on altı, sekiz daha yirmi dört yapar. yirmi dört de dokuz ile bölünmez. Demek ki A B C sayısının en büyük değeri dokuz yüz yetmiş ikidir. Tamam mıdır? Ne yapacağız şimdi? dokuz yüz yetmiş ikiyi bulduğumuza göre A B C sayısının rakamları toplamını istemişti. Toplayalım bakın bunları. dokuz artı yedi artı iki o da eşittir on sekiz diyoruz sevgili arkadaşlar. beş basamaklı dört, altı, beş, A, B sayısı otuz ile tam olarak bölünebildiğine göre A yerine gelebilecek en büyük rakam kaçtır? Şimdi sayım nedir benim? dört, altı, beş, A ve B. Peki bana ne diyor? Sayın diyor otuz ile tam olarak bölünebiliyor. otuz ile bölünebilen bir sayı hangi sayılara bölünmeliydi? üç ve on sayılarına tam olarak bölünebilmeliydi. Önce son basamağı ilgilendiren on ile bölünebilme kuralına bakıyoruz. on ile bölünebiliyorsa bir sayı birler basamağındaki rakam nedir? sıfırdır. Bitti, bu kadar. Peki sayı üç ile bölünebiliyorsa nedir? Rakamlar toplamı üç ve üçün katıdır. Rakamlarını topluyorum bakın. dört, altı daha on, beş daha on beş, sıfır daha on beş. on beş üçün katı mı? Katı. A yerine o zaman ne gelebilir? sıfır gelebilir. Bakın topladık yine on beş. üç gelebilir, altı gelebilir ve de dokuz gelebilir. dokuz değerini verdiğimiz zaman da rakamları toplamı nedir? üçün katıdır. Bana diyor ki A yerine gelebilecek en büyük rakam kaçtır? Gelebilecek en büyük rakam dokuzdur diyoruz. dört basamaklı beş A üç B sayısı kırk beş sayısının tam katıdır. kırk beş sayısının tam katı demek bu sayı kırk beşe tam olarak bölünüyor demek. Buna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakın sayımı büyük büyük yazıyorum. beş, A, üç ve B.
kırk beş ile bölünüyor ise benim sayım aynı zamanda ne ile bölünmeli? Hem beş hem de dokuz ile tam olarak bölünebilmeli. Peki önce hangi kuralı? Son basamağı ilgilendiren beş kuralını işletiyoruz. beş değerini aldığı zaman bakın beş değerini aldığı zaman özür dilerim. Sayım beş ile bölündüğüne göre birler basamağındaki rakam ne olabilir? Ya sıfırdır ya da beştir. İki tane durum olabilir. Peki. Şimdi dokuz ile bölünebilme kuralını inceleyeceğiz. dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlar toplamının üçün katı olmasıydı. Bakın sıfır, üç daha üç, beş daha sekiz. A burada hangi değerini alır? bir değerini. B sıfır aldığında A bir alır ki rakamlar toplamı dokuz olsun ve dokuzun katı olmuş olsun. Gelelim buraya. beş olduğu zaman beş, üç daha sekiz, beş daha on üç. on üçe kaç eklersem dokuzun katı yapar? beş eklersem dokuzun katı yapar değil mi? on üç, beş daha on sekiz. O da ne olur? dokuzun katı olur. Peki başka bir sayı oluyor mu? dokuz daha eklersek üstüne bunun yirmide on dört oluyor. on dört rakam değil. A sayısının alabileceği değerler toplamını istemiş benden. Alabileceği bakın iki tane değer var. Bir tanesi bir, diğeri beş. Bunların toplamı nedir arkadaşlar? altıdır diyorum. dört basamaklı x altı beş y sayısı elli beş ile tam bölünebilen bir çift sayı olduğuna göre x kaçtır? Ben sayımı kocaman yazayım. X altı beş y. elli beş ile tam olarak bölünebiliyor ise benim sayım bunların asal çarpanları olan beş ve on bir ile ne olmak zorunda? Tam olarak bölünmek zorunda. Peki önce hangisine bakıyoruz? beşe bakıyoruz. Son basamağı ilgilendirdiği için. beş ile tam bölünebiliyor ise benim sayım birler basamağındaki rakam ne olabilir? Ya sıfırdır ya da beştir. Çift sayı dediği için beşi alamıyorum. Demek ki benim birler basamağındaki rakam sıfır. Aslında benim sayım şu. Tekrardan bir yazayım. X altı beş sıfır. Benim sayım bu. Bana diyor ki elli beş ile tam bölünüyor diyordu. Demek ki benim sayım on bir ile de tam bölünebilmeli. on bir ile bölünebilme kuralı neydi? Sağdan sola doğru bakın. Artı, eksi, artı, eksi. Artıları bir arada topluyorum. altı artı sıfır. Eksi. Eksileri bir arada topluyorum. beş artı x denk olmalı veya eşit olmalı neye? on birin katına. Böyle olursa benim sayım on bire bölünmüş olacak. Buradan çıkardığımız zaman ne olur bakın. bir eksi x eşittir ne olacak? on birin katı. Peki on birin katı ben ne yazabilirim burada x yerine? bir yazarım bakın. birden bir çıktı sıfır. sıfır olduğu zaman ne oluyordu? on birin katı oluyordu. Doğru mu? Peki on iki yazılabilir ama on iki diye bir rakam yok. on iki diye bir rakam yok. Demek ki x birdir diyoruz bizim sorumuzun cevabı için.